Yılın en başarılı kitap yazarı ödülünde sıra Barış Muslu geliyor alkışlarla.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Ödülü takdim edeyim. Hemen bir fotoğraf alalım.
Buyurun efendim.
Öncelikle herkesin yaptığı gibi ben de sevgili Evrim ve Evren Yaştak kardeşlere, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir nebze böyle kötü bir dünyada, travmatik olayların cereyan ettiği böyle bir dönemde bizi en azından şöyle üç saat falan o travmatik dünyadan kopardılar. Ve aslında burada bizi e, onore ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, hayatınızda çok daha az travma yaşamanız dileğiyle sevgiler, selamlar.
Tebrik ediyoruz.
Çok mersi. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Barış Bey.
Var olun.